Samsun'da öğretmen kızını boğarak öldüren bir anne olay sonrası intihar süsü verip polisi aradı. Gerçekse otopsi raporuyla ortaya çıktı. Haber muhabiri Mahmut Erdoğan olay yerinde.
34 yaşındaki rehberlik öğretmeni Tuğba Günaydın, Malatya'da yaşanan depremin ardından annesi Sultan Günaydın'la birlikte Samsun'a gelmiş ve burada özel okullarda öğretmenlik yapmaya başlamıştı. 2021 yılında Hakkari'de şehit düşen kardeşinden kazandığı hakla birlikte devlet okuluna atanan Tuğba öğretmen o süreçte eşinden de boşanmıştı. Daha sonra sağlık sorunları nedeniyle gözünden bir operasyon olmuş. Bu operasyon devamında da sağ ayağından kısmi felç yaşamıştı. Annesinin iddiasına göre psikolojik sorunlar yaşıyordu. 8 Nisan akşamı saatler 03.30'u gösterdiğinde 112 çağrı merkezine Sultan Günaydın'dan bir çağrı düştü. Sultan Günaydın kızının psikolojik sorunları nedeniyle bileklerini kesmek suretiyle intihar ettiği bilgisini paylaştı. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri geldi. Yapılan incelemenin ardından 34 yaşındaki rehber öğretmeni Tuğba Günaydın Adli Tıp Kurumu'na otopsi yapılmak üzere götürüldüğünde her şey orada fark edildi. Çünkü öğretmen Tuğba'nın boynu kırılmıştı. Anne Sultan Günaydın yeniden gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinde suçunu itiraf etti. Annenin vermiş olduğu ifadedeki bilgiler de elbette ki son derece kan dondurucuydu. Anne Sultan Günaydın gece saat 03.30'u gösterdiğinde kızının banyoda dişlerini fırçaladığı sırada kendisine seslendiğini, geldiğinde kendisine şiddet uygulamaya başladığını, bunun üzerine kızının boğazından sıkarak yere düşürdüğünü, nefessiz kalıp hayatını kaybedince de mutfaktan aldığı bıçakla bileğini kesip intihar süsü verdiğini itiraf etti. O anne tutuklanarak cezaevine gönderilirken 34 yaşındaki öğretmen ise memleketi Malatya'da son yolculuğuna uğurlandı diyelim ve sözü Samsun'dan tekrar size bırakalım.